Yeni maaşların Temmuz ayı ile birlikte ödenmesi de planlanıyor. Ramazan Bayramı'nda olduğu gibi Kurban Bayramı'nda da normal aylık takviminden önce erken ödeme yapılacak. SSK kapsamında gelir ve aylık alanların Haziran dönemi gelir, aylıkları ile Kurban Bayramı ikramiyelerinin 17 Haziran ile 21 Haziran tarihleri arasında 5 gün içinde ödenmesi planlanıyor. SSK Bağkur emeklisine taze zam hesabı çıkarıldı. 7500 TL ve üstü maaş alanı 3'lük kallavi artış geliyor. Temmuz 2023'te maaşlara en düşük. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan ilk 5 aylık enflasyon verileri emekli maaşlarına yapılacak zam oranı için önemli bir ipucu niteliğinde oldu. Yılın ilk 5 ayındaki enflasyon verilerine göre hesaplanan zam oranı %15,26 olarak belirlendi. Emekliler ve memurlar için Temmuz ayında gerçekleşecek zam oranı merakla beklenirken son veriler üzerinden kalem kalem hesaplamalar yapıldı. Kesin zam oranını belirlemek için ise Haziran ayı enflasyon oranlarının açıklanması bekleniyor. Emeklilerinin merakla beklediği Temmuz zammı için geri sayım başladı. Temmuz'da bu yılın ilk yarısında gerçekleşen enflasyon oranında zam alacak olan emeklilere ayrıca ek iyileştirmeler yapılacak. TÜİK tarafından açıklanan enflasyona 5 aylık enflasyona göre emeklilerin zam oranı %15,26 çıktı.